Safranbolu AK Parti Belediye Başkan aday adayı Ali Keskinkılıç adaylık için kendini şanslı gördüğünü belirtti. Keskinkılıç ya Safranbolu beni alsın ya da ben Safranbolu'yu diyerek çok iddialı açıklamalarda bulundu.
Ben iki bin dokuz yılında da aday adayı olmuştum partimizden. Ve e, aday adaylığı açıklamamda da ifade ettim. Dedim ki ben Hazreti Yusuf gibi sabrettim. Sabır her kapıyı açan bir duadır dedim. Bu beş yıl içinde de sabrederek hizmet sıramı bekledim. Tabii partimizin yetkili organları ve yapılan anketler, temayüller bu konuda beni layık görürse ve benim bu yükü taşıyabileceğime inanırlarsa elbette ki bu görev bize tevdi edilecektir. Ben Safranbolu Belediye Başkanlığı'nı istiyorum. Ve bunu hayatta en çok arzu ettiğim şey olduğunu söylüyorum. Ve şunu ifade ediyorum ki, e, orada da ifade ettim. Atam Fatih İstanbul'u fethetmeye gittiğinde bir şey söylüyor. Diyor ki ya İstanbul beni alsın ya ben İstanbul'u alayım diyor. Ben Safranbolu Belediye Başkanlığı'nda da aynı şeyi söylüyorum. Ya Safranbolu beni alsın ya ben Safranbolu'yu alayım. Yani nihayetinde tabii e, insanların hayatta hedefleri vardır. Ve bu hedeflerine doğru gidenler. Ben hayatım boyunca da hedefler belirledim ve o hedeflerime doğru da ısrarla, kararlılıkla, tutkuyla gittim. Ben tutkulu bir insanım. Bu en büyük tutkularımdan bir tanesi siyasi bir tutkuysa bu. Siyasi tutkum Safranbolu Belediye Başkanı olmaktır. Ve bu konuda kararlıyım, bu konuda azimliyim, bu konuda da gayret sarf ediyorum. Allah çalışana emeğinin karşılığını verir. Ben buna inanıyorum. Ben sefer ehliyim. Zafer Cenab-ı Allah'tan. Ben sefer ediyorum, çalışıyorum, gayret gösteriyorum, insanlarımla görüşüyorum, Safranbolu'yla ilgili çalışıyorum, proje üretiyorum. iki bin dokuzda çıktım, birçok şey söyledim. Hepsini söyleyememiştim. Yine geldim, yine farklı şeyler söylüyorum. Ben farklı bir insanım. Ben düşünürüm, ben üretirim, ben kanaat ederim. Ve bunu yaparken de bunun karşılığında bir tek şey istiyorum insanlarımdan. Diyorum ki beni Safranbolu Belediye Başkanı yapın. Ben size hizmet edeyim. Ben size belediye başkanlığı makamına falan talip değilim. Hizmet makamına talibim. Ve inanın benim derdim şu. Ben bir gün gelecek. Evet, bir gün gelecek, hayat son bulacak. Çocuklarıma da onu söylüyorum. Diyorum ki bu işlerde gayret etmemin tek bir sebebi var. Tek bir gayem, tek bir amacım var. Evladım, bir gün ben toprağa gittiğimde ya bir Ali Keskinkılıç vardı. Allah ondan razı olsun. Şu şu hizmetleri yaptı densin istiyorum arkamdan. İnanın tek istediğim, tek gayretim, tek amacım da bu. Başka bir amacım, başka bir gayretim de yoktur benim dünyada. Ben isteseydim Ankara'da bürokrasinin çok farklı yerlerinde olabilirdim. Ben bunları arzu etmedim. Ve bunlar içinde herkese sorulabilir. Ben kimseden bugüne kadar bana şu makamı verin diye kapısına gitmedim.
Ve hep dua ederim. Allah'ım beni merde de namerde de muhtaç etme derim. Ama bir tek kapıya gidiyorum. Halkımın kapısına gidiyorum. Halkımın ayağına gidiyorum. Diyorum ki beni Safranbolu Belediye Başkanı yapın. Ben de size hizmetçi olayım, halayık olayım, size hizmet eden bir evladınız olayım diyor. Evet, bu makam için gayret gösteriyorum, çalışıyorum, uğraşıyorum ve hizmet makamına talibim. Allah inşallah sonumuzu bu noktada hayır eylesin diyorum.